Sayın Bakanımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz demek istiyorum.
Anadolu'muzun gözbebeği, tarihi İpek Yolu'nun kadim şehirlerinden birisi olan Kayseri'de üniversitelerden sendikalara, meslek odalarından sivil toplum kuruluşlarımıza kadar pek çok paydaşımızla bir arada olmaktan dolayı da sizlerle bir arada olmaktan dolayı da büyük bir memnuniyet içerisinde olduğumu tekrar ifade etmek istiyorum. Bundan asırlar önce ahilerin piri, Ahi Evran'a kucak açmış Kayseri, geçmişten günümüze ticaretin, ekonominin merkez üssü olmuş 1000 yıllık devletimizin üretim ve kalkınmasına büyük katkılar sağlamıştır. Türkiye yüzyılına emin adımlarla yürüyen kadrolar olarak hangi işin başında olursak olalım, ülkemizin ve milletimizin istikbalini her daim aşkla, şevkle ve azimle inşa etmeye devam ediyoruz. Tarihimizden devraldığımız bu değerli mirasın sorumluluğuyla özellikle son 23 yılda ülkemizi bir baştan bir başa en yüksek standartlarda hizmetlerle buluşturup ekonomiden ihracata, sanayiden çalışma hayatına kadar her alanda ülkemizi büyüttük ve geliştirdik. Refahı tabana yayma adına oluşturduğumuz yeni istihdam alanları ile ekonomide sağladığımız atılımları kalıcı ve verimli hale getirmenin mücadelesini verdik. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bir taraftan ülkemizdeki iş gücü ve istihdam oranlarını hızla yukarı seviyelere çıkarırken diğer yandan da insan onuruna yaraşır çalışma koşullarını sağlamak için çalıştık ve çalışmaya da devam ediyoruz. Hiç kuşkusuz çalışma hayatının kırmızı çizgilerinden birisi olarak gördüğümüz iş sağlığı ve güvenliği bu koşulların başında yer alıyor. Bugün gerek ülkemizde gerekse dünyada iş kazaları hala ciddi bir sorun olarak kritik önemini korumaktadır.
ILO'ya göre, Uluslararası Çalışma Teşkilatı'na göre maalesef her yıl dünyada yaklaşık 3 milyon kişi iş kazaları ve meslek hastalıkları nedeniyle hayatını kaybetmektedir. Bu ölümlerin çoğu işle ilgili hastalıklardan kaynaklanmaktadır. Güvenli ve sağlıklı bir çalışma ortamı sağlamaya yönelik küresel çabaları artırmak amacıyla ILO 2024-30 yılları için yeni küresel iş sağlığı ve güvenliği stratejisini kabul etmiştir. Ülkemiz tarafından da kabul edilen bu strateji, üye ülkeler ilk olarak ulusal iş sağlığı ve güvenliği çerçevelerini iyileştirmeyi, ikinci olarak ulusal ve küresel düzeyde iş sağlığı ve güvenliği anlamında koordinasyon, ortaklık ve yatırımların güçlendirilmesini ve son olarak da bu çerçevenin belirli tehlikelere, risklere, sektörlere ve mesleklere göre uyarlanması ve çalışma koşullarının çalışanların fiziksel ve ruhsal sağlığını nasıl etkileyebileceğinin dikkate almasını önermektedir. Bakanlık olarak elbette hangi önlemi alırsak alalım yine de tehlike arz eden meslek gruplarının mevcudiyetini de göz önünde bulundurarak riskleri minimum seviyeye indirecek her türlü adımı tereddüt etmeden atıyoruz. Tek bir çalışanımızın dahi mesleği sebebiyle hayatını kaybetmediği sağlıklı ve güvenli bir çalışma hayatı hepimizin ortak hedefidir. Önceliğimiz işin geleceğinden önce işçimizin, çalışanımızın geleceğidir. Yani onların can güvenliği ve sağlığıdır. Bu hususta yasal altyapıdan farkındalık kampanyalarına kadar her türlü uygulamayı hayata geçirmiş durumdayız. İşletmelerimize sağladığımız teşvik ve destekler başta olmak üzere bakanlığımızca yapılan tüm bu çalışmalar sonucunda yıllar içerisinde iş kazası ölüm oranının ciddi oranda azaldığını görüyoruz. Oranları daha da düşürmek için projeler geliştirmeye, rehberler, eğitim dokümanları, bilgilendirici kaynaklar yayınlamaya, paydaşlarımıza buluşmaya ve sahaya yönelik denetim ve rehberlik faaliyetlerimizi yürütmeye devam ediyoruz. Biliyorsunuz Şubat ayında İşte Güvenli Gelecek Buluşmaları adıyla bir seminer dizisi başlattık. İlkini işçi ve memur sendikaları, işveren temsilcileri, Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu ile kamu kurumlarının katılımı ile Ankara'da gerçekleştirmiştik.
İnşallah önümüzdeki süreçte bu seminerleri 5 ilimizde daha yapmayı planlıyoruz. Tabii her bir şehrimizin ekonomik ve sosyal dokusunun kendine has olması sebebiyle özellikle iş sağlığı ve güvenliği hususunda bazı şehirlerimiz öncelik arz etmektedir. Bu anlamda hali hazırda 42.173 iş yerine sahip ve ülkemizin istihdamının yaklaşık %2'sini barındıran Kayseri, sanayi, ticaret ve üretim alanlarında güçlü bir şehir olmanın konumunu uzun yıllardır sürdürmektedir. Bugün Kayseri denildiğinde ilk akla gelen kavramın ticaret olması bir tesadüf değildir. Şehrimizin bu alandaki başarısının adeta bir sonucudur. Aynı zamanda Kayseri'de istihdam oranı %45,50 ve iş gücüne katılım oranı da %50'dir. Bu yönüyle iş sağlığı ve güvenliği alanında da dikkatle izlenmesi gereken illerimizin başında gelmektedir. Bu sebeple iş yerlerinde güvenli çalışma ortamlarının sağlanması ve çalışanlara düzenli iş sağlığı güvenliği hizmetinin verilmesi bizim açımızdan büyük bir önem taşımaktadır. Şu an Kayseri'de 46 ortak sağlık güvenlik birimi, 3 iş hijyeni laboratuvarı, 1720 iş sağlığı güvenliği personeli, 232 periyodik kontrol yetkilisi ve 1157 işveren ya da işveren vekili eğitimi alan kişi bulunmaktadır. İSG personel ihtiyacı ve mevcut profesyonel sayısına bakıldığında ildeki iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi sayılarının ihtiyacın %100'ünden fazlasını karşılayacak düzeyde olduğunu görmekteyiz. Bu durum Kayseri'nin iş sağlığı ve güvenliği alanındaki güçlü altyapısının da ne kadar önemli olduğunu ortaya koymaktadır. Ancak unutmamalıyız ki iş sağlığı ve güvenliği bir kültür meselesidir. Her fırsatta ifade ettiğimiz gibi iş sağlığı ve güvenliği kültürü toplumun tamamına yaygınlaştırılması gereken, sosyal hayatta en temel ihtiyaçlarımıza karşı gösterdiğimiz ihtimam kadar üzerinde durmamız ve refleks haline getirmemiz gereken bir konudur. Bu konunun tek başına yaptırımlarla ya da teknik altyapılarla çözülemeyeceğini, kolektif bir çaba ve toplumsal bir şuur gerektirdiğini de çok iyi bilmekteyiz. İş sağlığı güvenliğinde başarılı olmak, çalışanların, işverenlerin, kamunun, sendikaların, sivil toplum kuruluşlarının, meslek kuruluşlarının, kısacası çalışma hayatının ekosistemi içerisinde tüm unsurların işbirliğini ve koordinasyonunu gerekli kılmaktadır.
Bu koordinasyonu sağlamak için iş sağlığı ve güvenliği alanında tüm paydaşlarımızı dahil ederek Ulusal İş Sağlığı ve Güvenliği Konseyi'ni kurduk. Bildiğiniz üzere çalışanların görüşlerinin alınması ve eğitimi gibi tüm unsurları içerisinde barındıran önleyici yaklaşımı benimseyen İş Sağlığı Güvenliği Kanunu ve alt düzenlemelerini yayımladık. İşverenler açısından güvenli bir çalışma ortamı sağlamanın zorunluluk olduğunu her platformda ifade ediyor. Bu anlamda somut adımlar atıyoruz. Bu anlayışın içselleştirilmesi, kalıcı ve sürdürülebilir iyileşme sağlamak için kamu olarak yaptığımız yasal düzenlemelerin yanı sıra insanlarımızın bireysel gelişimine katkı sağlayacak faaliyetlere de ağırlık veriyoruz. Bu alanda verdiğimiz eğitimlerimize, proje ve politikalarımıza biraz önce söz ettiğim gibi çocuklarımızdan başlıyoruz. Kıymetli katılımcılar, etkinlik alanında da gördüğünüz gibi çocuklarımıza çok küçük yaşlardan itibaren okul öncesi eğitimde ve tüm okullarımızda bu bilinci kazandırmaya gayret ediyoruz. Bu noktada özellikle öğretmenlere, anne ve babalara büyük iş düşüyor. Sizlerden ricamız çocukların öğütlerden ziyade davranışları taklit ettiği gerçeğinden hareketle güvenlik kültürünü öncelikle kendi yaşamınızda önemli bir yere konumlandırarak geleceğin yetişkinleri olacak evlatlarımıza da bu farkındalığı kazandırmanızdır. İnanıyorum ki bugünkü bilgi ve teknoloji çağının çocukları başta olmak üzere sağlık ve güvenlik alanında çok daha donanımlı, çok daha bilinçli nesiller olacak çocuklarımız geleceğe yön verecektir. Hafta boyunca çeşitli sektörlerde gerçekleştirilecek iş sağlığı güvenliği uygulamalarının, etkinliklerin, fuar ve sempozyumların İSG farkındalığına, daha güvenli bir çalışma hayatına önemli katkılar sunacağına yürekten inanıyorum. Umuyoruz ki bu program süreci sonunda elde ettiğiniz bilgi birikimini sahaya yansıtacak ve ülkemizin bu alandaki ilerleyişinde aktif rol oynayacaksınız. Bu yıl 38.sini düzenlediğimiz İş Sağlığı ve Güvenliği Haftası'nın Anadolu'muzun göz bebeği, tarihi İpek Yolu'nun kadim şehirlerinden birisi olan Kayseri'de gerçekleştirmekten dolayı ayrı bir mutluluk ve heyecan içerisindeyiz. Bu vesileyle çalışarak, üreterek, kalkınma yolculuğumuza önemli bir kilometre taşı ekleyerek ülkemizi, milletimizi, medeniyetimizi ve vizyonumuzu geleceğe taşıyan Kayseri'nin tüm emektarlarına teşekkür ediyor. Organizasyonda emeği geçen herkesi, başta İş Sağlığı Güvenliği Genel Müdürlüğümüzü ekibini tebrik ediyorum.
Evet, kadim şehir, zenginliklerle dolu tarihiyle kadim şehir Kayseri'deyiz.
8. İş Sağlığı Güvenliği Haftası demiyoruz. Kayseri İş Sağlığı Güvenliği Haftası'nı burada açmaktan dolayı memnuniyet duyuyoruz.
Abi elini çek bir ya.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.